Evet, bugün Yunus aramıza tekrardan döndü. Mısır gezisinden, Mısır seyahatinden döndü. Dedik ki ne konuşalım, ne konuşalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Mısır'ı konuştuk. Çünkü Mısır seyahatindeydi. Mısır'da gezerken biz de kameralar karşısında bari Mısır'ı sohbet edelim. Gidip göremiyorsak Mısır'ı konuşalım dedik. Geldi, biraz daha kasvetli bir dönem başlamıştı. Ben de siyahla onu karşıladım. Kapıyı açtı, simsiyah gördü. Aa, hayırdır, havada güzel, neden bugün siyah giyindin? Çünkü dedim çok kritik bir konuyu konuşmak istiyorum dedim. Ne ne diye düşünürken Arap-İsrail savaşlarını söyledim. Ya dedim o kadar o coğrafyadan geliyorsun, yakın bir coğrafya. Mısır da bunun içinde. Bir dönemde özellikle tamamen ortasında kalıyor. Nasıl dedi, tekrardan konuştuk. Ve Yunus karşımda şimdi tabii ki bana nispeten ne yapıyor? Kurabiye yiyor. Kurabiye yiyor, ben de Arap-İsrail savaşlarını konuşuyorum. Bunu da burada böyle söyleyeyim. Çünkü bu içimde ukde olarak kaldı. Söylemezsem edemeyeceğim, değil mi Yunus?
Vereyim mi bir kurabiye?
Yok, istemiyorum Yunus.
Ben savaş başladı diye döndüm ya.
<laughs> Savaş başladı diye korktun.
Ben biraz gerildim.
Sınırlardan geçebilir miyim, geçemez miyim diye.
Çok yani yok, şaka bir yana savaş başladı.
Hı hı.
Ben döndükten 2 gün sonra falan. Sonra bir baktım Mısır Filistin'e sınırmış.
Bu hiçbir şey. Mısır bir dönem diyorum ya, tamamen savaşın ortasında da kalıyor. Savaşla iç içe de oluyor. Hatta taraf tutuyor. İsraillilerle bir arada oluyor. Dedim ki acaba yine İsraillilerle bir arada olursa ne olacak yani, Yunus'suz mu kalacağız dedim. Ama Yunus dönmüş oldu. Böyle söylüyorum, diyorsunuz ki çok gülüyorsun. Tamam, gülmeyeceğim. Evet Yunus, Arap-İsrail savaşları dedik. Sen de o coğrafyadan geldin. Ne aklına geliyor Arap-İsrail savaşları dediğimizde?
Bütün Arapların İsrail'le savaşta olduğu geliyor.
Bütün Arapların hep birlikte, evet, hep birlikte hiç savaştıklarını aslında düşünemeyiz.
Ama değil galiba.
Yani Arap coğrafyasında da bir bütünlük yok. Nasıl bir bütünlük yok? Özellikle Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra, Osmanlı o coğrafyadan çekildikten sonra bir durum karşımıza çıkıyor. Otorite boşluğu. Otorite boşluğu ortaya çıkınca aslında ne yapacaklar? O coğrafyayı değerlendirmek isteyecekler. O coğrafyanın kaynaklarını elde etmek isteyecekler. Kim ister sence bunu?
Kim ister?
Birinci Dünya Savaşı diyorum, güçlü devlet diyorum. Kim olabilir? Yunus'un biraz burada tarih bilgisini yoklayalım. Hadi Yunus, hadi cevap ver.
Almanya. Almanya isteyemez.
Almanya elendi.
Niye isteyemez? Çünkü ondan dolayı isteyemez.
Evet, Birinci Dünya Savaşı'nda yenik devletler. Eğer Almanya yenmiş olsaydı biz o coğrafyada kalırdık.
İngiltere, Fransa.
Çok güzel. Aslında Fransa'yı da bir kenara bırakalım, İngiltere. En önemli devlet İngiltere burada. İngiltere devreye girecek. İngiltere diyecek ki burada bir otorite boşluğu var. Çok güzel bir mektup yazacak. Kim? İngiltere Dışişleri Bakanı Arthur Balfour. Balfour 1917'de bir kaleme alıyor, böyle mektup yazıyor. Oturuyor bir akşam, mum ışığını yakıyor. Biraz romantize edelim. Diyor ki Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurulmalı diyor. Yahudiler burada topluca bir arada yaşamalı ve Yahudiler kendi dinlerini, kendi kültürlerini yerine getirirken aynı zamanda oradaki Müslümanlara da dokunmasın. Filistin'de yaşayan Müslümanlar da kendi kültürünü, kendi dinini korusun diyecek. Ama bu ne kadar gerçekleşecek bugün görüyoruz, soru işareti. Şimdi Arthur Balfour'un yazdığı bu deklarasyon birçok Siyonist liderlere gidecek. Hatta birçok devlete, birçok o dönemin Yahudi iş insanlarına gidecek. Ve bundan güç toplayacaklar. Neden? Çünkü İngiltere eğer bize destek veriyorsa burada biz büyük bir devlet için teşkilatlanabiliriz, harekete geçebiliriz mantığı oluşacak. Ardından şimdi Osmanlı o coğrafyadan Birinci Dünya Savaşı ile çekiliyor ama paylaşma planları bitmiyor. Paylaşma planlarından bir tanesi 1920'de Sanremo Konferansı'nda gerçekleşiyor. Sanremo Konferansı'nda yenen devletler bir araya gelecek ve Osmanlı topraklarını paylaşacak. Hangi coğrafya? Orta Doğu coğrafyasını tabii ki de. Bugün Filistin'in bulunduğu, İsrail'in bulunduğu coğrafya üzerinde başta olmak üzere Anadolu'ya kadar el atacaklar. Bize Sevr'in bir takım dayatmalarını getirmeye çalışacaklar. Bu dayatmaları getirirken Sanremo Konferansı'nda Filistin bölgesinin İsrailoğullarına bırakılmasını isteyecekler. Peki İsrailoğulları neden bu coğrafyayı ısrar ediyor? Yani Orta Doğu kanlı bir coğrafya. Baktığımızda yeraltı yerüstü kaynakları zengin. Eski çağlara baktığımızda tarımsal devrimin gerçekleştiği yer. Günümüze baktığımızda petrol kaynakları zengin olduğu için özellikle sanayi inkılabı sonrası sömürgecilik yarışına giren tüm devletlerin gözlerini dolar bürdüğü, yıldız bürdüğü bir nokta. Böyle bir coğrafyayı neden ister İsrailoğulları? Gidin Avrupa'da mis gibi kuzey ülkelerine. Oh, ekmek elden su gölden yaşayın. Kimse size dokunmasın, kimse sataşmasın, rahat rahat yaşayın. Neden sence böyle bir şey düşünüyorlar Yunus?
Gerçekten ben de anlamıyorum. Yani ne var ki bu topraklarda bu kadar?
Sen gittin daha yakın dönemde o yakın coğrafyalara gittin.
Hiçbir şey yok.
Ne gördün?
Kum.
Kum. <laughs> Tabii Mısır'a gidince böyle elleri kalıyor. Mısır'da bir kum varmış, öyle plajlarda falan kullanılıyor. Türkiye'ye de getirenler var bunu, lüks oteller. Isınmıyor. Ayaklarınızı bastığınızda kum yakmıyor ayaklarınızı.
Aa,
Ben şimdi otel adını vermiyorum. Eğer bize reklam gelirse Yunus bir gün veririm o otelin adını. <laughs>
gerçekten öyle bir şey olabilir ya.
Evet. Yani şimdi kumu bir kenara bırakalım.
Hı, tabii.
Coğrafya kaderdir diyoruz. Coğrafya bizi şekillendiriyor diyoruz. Peki coğrafyaya baktığımızda o dönemde aslında İsrailoğullarının bu coğrafyayı istemesindeki temel sebep kutsal meseleler. Yani dini meseleler. Tevrat'ta onlara diyorlar ki İsrailoğullarına size bu toprakları, bugünkü Filistin'in olduğu coğrafyayı vaat ediyoruz diyorlar. Ve vaat edilmiş topraklar olarak görüyorlar o coğrafyayı. Yani başka bir yeri istemiyorlar. Neresi? İlle de Filistin'in olduğu yer, ille de Filistin'in olduğu yer. Aslında baktığımızda o coğrafya tek tanrı dinlerin de çıkış noktası. O sebeple İsrailoğulları için bu noktada önemli.
Takas yapsınlar.
Nereyle takas yapacaklar?
Yer değiştirsinler.
Ama Yahudilerin böyle yaşadığı net bir coğrafya yok. Devletleri yok o dönemde. Yani Osmanlı'da da yaşıyorlar, Avrupa coğrafyasında da yaşıyorlar, Orta Doğu'da da yaşıyorlar ama bugünkü gibi çok fazla nüfusları yok.
Hmm.
Özellikle Osmanlı kendi topraklarını kaybetmesiyle beraber Yahudiler ne yapacağım anlayışına girecek. Birinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'da faşist liderler güçlenmeye başlayacak. Yani daha çok baskıcı liderler ortaya çıkacak. O baskıcı rutinden de kaçmaya gidecekler. Bununla ilgili bir farklı görüş de var. Şöyle söyler. Avrupa'da baskıcı liderlerin ortaya çıkmasıyla beraber Avrupa'daki Yahudi nüfusunun da bir yere gitmesi gerekiyor. Neresi olacak? Bana kim söylüyor bunu? Tevrat söylüyor. Tevrat diyor ki vaat edilmiş topraklar, ben bu vaat edilmiş topraklara yerleşmeliyim. Başka bir yere gitmem gerekmiyor. Başka bir yer aramam da gerekmiyor. Benim için olmazsa olmaz nedir? Kutsal kitabım diyecekler. İlk olarak 1917'de bu ortaya çıkıyor. 1920'de bu konferansta dile getiriliyor. Ancak asıl patladığı yer 1948. 1948'de Arap-İsrail Savaşı patlamaya başlayacak. Yani Araplarla İsrailliler çatışacak. Burada diyecekler ki hayır, bu coğrafya benim. Burada yüzyıllardır, uzun yıllardır ben yaşıyorum. Ama hızla göç alan İsrailoğulları, İsrailliler ise bu coğrafya benimdir anlayışıyla hareket edecekler. Öyle ki 1970'li yıllara geldiğimizde ki 9 Ekim bunun tarihiydi. Yom Kippur Savaşı'yla zirveye ulaşacak ve İsrail diyecek ki bu coğrafya benim, daha fazla toprak elde etmeliyim, o topraklarda hakim olmalıyım diyerek burada ilerleyiş sürdürecek. Tabii ki arada yine başta ne yaptı? İngiltere ortaya karıştırdı. İngiltere Dışişleri Bakanı Balfour araya girdi, bir deklarasyon yayınladı. Dedi ki Orta Doğu'da bir Siyonist devlet olmalı. Yani zaten çatışma var. Bir de çatışmanın üzerine ne gerek var böyle bir anlayış ortaya koyuyorsun. Kenara bıraktı. Sonra ABD diyecek ki ya yeter kardeşler, kavga etmeyin, bu kavga hepimize sorun oluyor. Neden? Çünkü petrol krizini de tetikleyecek dünyada bu durum. Arap devletler özellikle Yom Kippur Savaşı gibi birçok savaşta kendilerini geri plana atacaklar. Diyecekler ki petrolü millileştirelim anlayışı ortaya çıkacak. Millileştirince bu sefer sadece kendi kaynakları için kullanacaklar ve farklı devletlere, Avrupalı devletlere satılmaya başlayacak. Bundan İngiltere zarar elde eder mi? Etmez. Fransa elde eder mi? ABD elde eder mi? Etmez. Burada zarar görecekler yine bizim gelişmekte olan veya gelişmemiş ülkeler olacak. Yani gelişmiş ülkeler yine bir şekilde kendini kurtarıyor petrol krizinde. Hatta Eurovision şarkı yarışmasına 70'li yıllarda Ajda Pekkan katılacak. Ajda Pekkan da o dönemde diyecek ki aman petrol, canım petrol diyecek. Yani petrol öyle ki öyle bir krize neden oluyor ki sadece siyasi ve sosyal buhranları değil, hatta Eurovision şarkı yarışmasında Türkiye'nin bu şarkıyı kullanmasına etki ediyor. Ne dedim size? Gelişmiş ülkeler bundan çok etkilenmiyor. Gelişmekte veya gelişmemiş ülkeler. Türkiye'yi de biz gelişmekte olan ülkeler kategorisine alıyoruz. O zaman Ajda Pekkan bu şarkıyı yazmakta haklı mı Yunus?
Haklı.
<laughs> Haklı. Çünkü biz de bu krizden etkileneceğiz. Ekonomik kısmından, sosyal kısmından etkilenmeye başlayacağız. Orada devreye aslında ABD girecek. ABD Dışişleri Bakanı Henry Kissinger devreye girecek. Diyecek ki ben bir Araplarla bir İsraillerle, Araplarla İsraillerle görüşeyim diyecek. Böyle tık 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 bir oraya bir buraya gitmesinden dolayı mekik diplomasi olarak tarihe geçecek. Çözüm bulacak mı bu? Maalesef bulmayacak. Çünkü İsrailliler, İsrailoğulları dayattıkları şey Tevrat. Tevrat'ı hedef gösteriyorlar. Tevrat bana burayı vaat etmiş diyor. Filistinlilere, Arapları diyor ki senin burada ne işin var? Yürü git kardeşim diyecek. Filistinliler diyecek ki ben yüzyıllardır burada yaşıyorum. Uyum içinde yaşıyoruz. Şimdi bu kavga neden? Aslında bu kavgayı tetikleyenlere baktığımızda bir Amerika Birleşik Devletleri, ikinci ayağı olarak da İngiltere'yi görebiliriz. Evet, Birinci Dünya Savaşı İngiltere'nin ön plana çıktığı bir nokta ama sonrasında bu çatışmanın bugünlere kadar gelmesi ve derinleşmesinde ABD'nin de etkisi olmadığını söylemek imkansız olur. Mekik diplomasisinde ABD bir rol üstlendi. Çünkü bu rolü üstlenmek zorunda. Dünya bir şekilde ekonomik kaynak problemi yaşıyor. Yani ham madde problemi yaşıyor. Bu ham madde problemini aşabilmek için mekik diplomasisini gerçekleştirdi. Bu da çözüm olmuyor. Diyorlar ki ya Camp David'de bir araya gelelim. Biz burada işte bir anlaşma yapalım, artık bu sorun ortadan kalksın diyecekler. Ama bu anlaşma için bir araya gelen devletler Kendi çıkarları doğrultusunda hareket edecek. Kim? İsrailliler. Kim? Mısırlılar. Daha yeni Yunus Mısır'dan geldi, biraz oraya atfedeyim. Mısırlılar kendi çıkarları doğrultusunda bu anlaşmada hareket ediyorlar. Yani her maddeyi barış için değil de kendi çıkarlarını ilerletmek, kendi çıkarlarını meşru kılmak için kullanacaklar. Ve böyle olunca Camp David de aslında barışı sağlamak yerine tekrardan çatışmaları tetikleyecek. Hatta bu zamana kadar biz konuşurken Arap toplulukları içerisinde kimleri de katıyoruz? Mısır coğrafyasında Mısır'ı da katıyoruz. Fakat bu Camp David ile beraber artık Mısır Arap devletlerinden, Arap topluluklarından ayrışacak. Çünkü Mısır da diyecek ki kardeşim benim çıkarım sizden farklı. Ne yaptığınız umurumda bile değil. Ben bu rotada gideceğim. İsrailler zaten bambaşka bir rotada, artık Araplarla Mısırlıların yavaş yavaş ayrıldığını görüyoruz. Yine Mısır'a şöyle bir atıfta bulunacağım. Bunu bir başka videoda konusunda da detaylandırırız ama Osmanlı o coğrafyadan çekildiğinde Mısır coğrafyasında Türk hükümdarı olan Kral Faysal'ı bırakıyor. Ama Kral Faysal'ı İngilizler tanımıyor. Diyor ki ben seni tanımıyorum diyor. Sen kral değilsin diyor. Aslında Orta Doğu politikasına da Orta Doğu devletlerine de dolaylı olarak burada yön vermiş oluyorlar. Yani evet, Osmanlı'nın çekilmesi burayı sıkıntıya soktu ama sonuçta orada güçlü Türk liderler de var, krallar da var. Ne yapabilirler? Burayı bir şekilde ritme sokup koruyabilirler. Ama bunu kabul etmeyince Mısır örneğinde olduğu gibi adım adım aslında Orta Doğu'yu şekillendiriyorlar. Nasıl Yunus, görüyor musun? Aslında danışıklı dövüş gibi gerçekleşiyor. Bugüne geldiğimizde bugün de böyle. Yani çok yakın tarihte, hatta buraya gelirken böyle bir siyasi partinin afişine denk geldim. Koskoca böyle açmış, Filistinlilerin yanındayız, eylemdeyiz diye. Yahu şöyle düşünelim. Biz ateş hattında bir ülkeyiz arkadaşlar. Yani Türkiye'yi koruyan en önemli şey laiklik. Türkiye laik olduğu için Orta Doğu'nun bu batak anlayışından uzak kalabiliyor. Ama İsrail'e baktığımızda, Filistin'e baktığımızda bu yapılardan tamamen uzak. Şimdi biz kendimizi bu bataktan zaten yaşam tarzımızla, farklı anlayışa sahip olduğumuz siyasi yapıyla devam ettirirken tekrar neden buraya bizi çekmek istiyorlar? Çünkü Sanremo Konferansı'nda bakın 1920'de bizimle ilgili bir paylaşma planları var. Paylaşma planlarının temel prensibi bize Sevr'i vermek, bizi İç Anadolu'yla ve Karadeniz kıyılarıyla kısıtlamaktı. Bunu Türk Kurtuluş Savaşı, milli mücadele yok etti, ortadan kaldırdı. O zaman yeni bir proje, yeni bir anlayış ortaya koymamız lazım. Ne olabilir Yunus? Böyle popülist bir söylem var bugünlerde. Diyorlar ki o zaman bu olmazsa biz yeni bir proje koyalım ortaya.
Ne olabilir?
Ha, Türklükle ilgili mi?
Türkçülükle değil, Orta Doğu diyeyim ipucu.
Ha şeyler.
Böyle büyük bir şey hayal ediyorlar.
Büyük Orta Doğu.
Evet, Büyük Orta Doğu Projesi. Aslında Büyük Orta Doğu Projesi'ne evrilmesindeki temel gerekçe o 1920'li yıllarda, daha doğrusu 20. yüzyılın başlarında Avrupalı devletlerin hayallerini gerçekleştirememeleri. Hayallerini gerçekleştiremediler. Neden? Milli mücadelemizi, o Kurtuluş Savaşı'nı başarıya ulaştırdık ve Anadolu coğrafyasındaki hayalleri büyük bir kırıklık, büyük bir umutsuzluk oldu onlar için. O zaman yeni bir proje ortaya koyalım. Nedir Büyük Orta Doğu Projesi? Neyi nereden alabilirsek burada Türkiye'den kârdır anlayışı var. Biz de özellikle son zamanlarda bizim dışişlerimizi ve Cumhurbaşkanlığımızı bu politikalar nedeniyle gerçekten tebrik ediyorum. Denge politikası güdüyorlar. Yani bizim özellikle meclisteki milletvekillerimizin konuşmalarını kenara bırakıyorum. Muhalefet partilerimizin konuşmalarını yine kenara bırakmak istiyorum. Çünkü orada çok hatalı konuşmalar var. Ama dışişlerinin ve Cumhurbaşkanlığının açıklamaları bu konuda dengeyi gösteriyor. Bizi o Orta Doğu'nun bataklığına, Orta Doğu'nun kaosuna sürüklememek için Türkiye ne olursa olsun tarafsız kalmalı. Ne yapacak? İsrail mevzusu veya Filistin mevzusu. İkisini de dengede tutmalı. İkisine de eşit hak vermeli ki ortaya güçlü bir mücadele, güçlü bir anlayış çıksın. Aksi durumda taraf tuttuğumuzda biz de bertaraf olma noktasına gelebiliriz. Bir de şöyle bir şey var. Baktığımızda İsrail gidiyor Filistin topraklarını bombalıyor. Evet, sivil insanların yaşadığı yeri bombalaması insanlık suçudur. Aynı şekilde Filistin'de bugün Hamas güçlerinin İsrail'e girip işte İsrail topraklarında İsraillileri vurması, sivilleri katletmesi de insanlık suçudur. Baktığımızda eşit. Aslında Türkiye'nin yaptığı siyasetin de ötesinde insanlık değerlerini ortaya çıkararak koyduğu bir politikadır. Bu politikayı da ne yapmalı? Bu coğrafyada var olduğu sürece devam ettirmeli. Biz ne bir ABD'yiz, ne bir Avustralya'yız, ne bir Finlandiya'yız. Yaşadığımız coğrafya kritik coğrafya. Karadeniz'e gidiyoruz, Ukrayna, Rusya krizi yaşıyoruz. Şeye gidiyoruz, doğu sınırımıza gidiyoruz. Ermenilerle Azerilerin veya bir problemin ne yapıyor sürekli ara ara ortaya çıkıyor. Aşağı iniyoruz Güneydoğu'ya doğru, zaten Suriye topraklarında büyük bir çatışma var. Bu çatışmalardan bizi tek koruyan şey denge politikası ve laik anlayış aslında. Laikliği diyeceksiniz ki neden burada vurguluyorsun? Laiklik demek orduyu ordu disipliniyle hareket ettirmek demek. Siyaseti siyasi disiplinle hareket ettirmek anlamına gelir. Fakat biz bunun içerisinde dini dahil ettiğimizde İsrail gibi oluruz. Bakın Filistin'i kenara bırakıyorum. İsrail'de de benzer anlayış var. İsrail'de temel yapısı anlamında laikleşmek için uzun yıllardır mücadele eden bir topluluk. Ama ne yapıyor? Kaynağını hep dinden alıyor. Yaptığı siyasi, askeri tüm eylemleri Tevrat'ı dine dayandırıyor.
Böyle olunca ne yapıyor ordu? Bir şekilde kolu kanadı bağlanıyor. Dine aykırı hareket etmemek için burada farklı aksiyonlar almak zorunda kalıyor. O sebeple bizim aslında bu coğrafyada varlığımızı denge politikası sağlar. Bakıyoruz geçmişten günümüze 1917'den 2023'e geldiğimizde hiçbir şey değişmiyor. Demek ki silahlar çözüm değil. Demek ki topraklarımızı bombalamak bir çözüm değil. O zaman orta yolda buluşmamız, ortak bu coğrafyada nasıl yaşayacağımızın kararını vermemiz lazım. Çıkarlardan, hırslardan uzaklaşmamız gerekiyor. Farklı siyasi empozelerden uzaklaşmamız gerekiyor. Yeri geldi İngiltere bu Orta Doğu coğrafyasına yön verdi. Yeri geldi Amerika Birleşik Devletleri bu Orta Doğu coğrafyasına yön verdi. Bundan uzaklaşmamız lazım. Öncelikle kendi benliklerini bulmaları, Filistinlilerin Filistin gibi düşünmesi, İsraillerin İsrail gibi düşündüğü an itibariyle Orta Doğu huzur bulacak. Aksi takdirde Orta Doğu 2023 değil 2053, 2073'e de gitsek kanamaya, kavga etmeye devam edecek. Kaybeden çok fazla sivil olacak. Kazanan hiç kimse olmayacak. Bunun için ne yapalım? Barış, barış, barış. Bu videoyu şundan noktalamak istiyorum. Atatürk'ün bir sözü var. Eğer savaş vatan ve millet savunması içermiyorsa cinayettir der. Bunu ortaokul yaşamından beri askerlik hayatının içerisinde olan bir insan söylüyor. O sebeple Atatürk'ü burada ön plana çıkarmak istedim. Sonuçta askeri zihniyetle bambaşka da düşünebilirdi ama ne diyor? Savaş gereksizse cinayettir. O coğrafyada yaşananlar gereksiz olduğu için tam anlamıyla bir cinayet haline geliyor. Umarım bir başka videoda daha keyifli bir konu konuşuruz ve bu çatışmalar da o konuşmalarımız yayınlandığında sona ermiş olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.